Arkadaşlar merhaba, GameX 2014'ten ben Ege.
Ben Alihan.
Bugün yanımızda çok özel biri var.
Teşekkürler.
Arda Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Bayağı keyifliyim bu anda. Oldukça güzel bir fuar geçiriyoruz. Çok keyifliyim tekrar söylediğim gibi.
Fuarı biz bir gün gecikmeyle geciktik çünkü randevu almıştık Asus'ta. Bugün buradayız. Perşembe günü nasıldı fuar?
İlk başlangıç olarak geçen seneye göre çok çok fazla katılımın olduğunu gördük. Çünkü genelde fuarların ilk günü hafta içine denk geldiği için pek yoğun olmaz. Ama bu fuarın ilgisi ilk günden oldukça yüksek başladı.
Aynen, ben de gezdim, biz de gezdik. Canlı bir ortam vardı, atmosfer gayet çok iyi. Geçen seneye göre biraz daha iyi olduğunu gördüm. Turnuvalar oluyor yine gördüğümüz gibi. Şimdi GameEkstra'dayız. Bizim de özellikle çok sevdiğimiz bir yer. Özellikle seviyoruz çünkü birçok şirketin yapmadığı güzel ekstraları var açıkçası. Ve ona sorular soracağız şimdi.
Bekliyorum.
Evet.
Mesela GameEkstra ne zamandır bu ortamın içinde?
Ve neden GameEkstra?
İsmi herhalde.
GameEkstra'nın ismi tamamıyla benim fikrim. 2009 yılında biraz farklılaştırmak istedim. Çünkü yaklaşık evet, Mistik Bilgisayar ismiyle kurduğum şirketimi artık bilgisayarda bir üst seviye taşıma planına geçtim. 2006'da kurduğum şirketimi 2009 ve 2010 yılında GameEkstra'yı aktif hale getirdim. GameEkstra sadece en üst seviye oyunculara hitap edecek şekilde planlanmış bir şirket olarak yola çıktık. Şimdi ise gördüğünüz gibi neredeyse bütün elit oyuncuların en uğrak, en sevilen bir ortam haline geldi. Neden GameEkstra ismi? Birazı Türkçe, birazı İngilizce. Oyunun birazcık daha ekstra halini ortaya koymak, vurgulamak istedik.
Son nokta kalite ürünlerini anlatmak için.
Kesinlikle, kesinlikle. Daha kaliteli olması şart. Çünkü cidden elit bir oyuncuysanız, elit bir oyuncu kitlesi içindeyseniz düşük kaliteli markayı, ekipmanı, bilgisayarı barındırmıyorsunuz.
Doğru.
Kullanmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz.
Evet.
Bu yüzden GameEkstra.
Aynen. Şimdi bizim en çok abonelerimizden merak edilen soru hangi ürünler var ve biz gördükleri şey de birçok yerde markada olmayan ürünleri siz getirtiyorsunuz. Bunlar da övündüğünüz hangileri mesela?
Aslında markalardan övünmüyorum. Çünkü neticede bilinen markalardan ama bazen yapılan ekipmanların markaların her biri ayrı ayrı olmak üzere denediğim ekipmanların bazısına diyorum ki işte budur.
Ürünlerden.
Hangileriyle övünüyorum mesela? Çok beğendiğim ekipmanları söyleyeyim. Söyleyeyim mi, isim kullanayım mı?
Tabii sıkıntı yok.
Logitech'in G930'u kulaklık olarak.
Kutu açılımını yaptık.
Kulaklık olarak sanırım piyasadaki en iyi kulaklıklardan bir tanesi. Yakın zamanda Türkiye'ye getirdiğim Ozone Gaming'in Strike Pro mekanik klavyesi muhteşem bir klavye. Mouse olarak sanırım DeathAdder diyeceğim, Razer'ın DeathAdder'ı.
Ali, senin beğendiğin hangisiydi en çok?
Ben klavye olarak yani küçük turnuva klavyesi kullanıyorum bildiğiniz kadarıyla Razer Black Widow. Mouse olarak Razer DeathAdder. Kulaklık olarak SteelSeries Siberia V2. Ha.
Ben bütün oyunlara hitap eden bir ekipman satış şirketinin sahibi olduğum için
Daha iyi bilirsin sen.
her oyunu her kulaklıkta aynı sonucu alamıyorsun. Yani Logitech G930 bir oyunda çok iyi bir sonuç verirken başka bir oyunda senin söylediğin gibi Siberia V2 daha iyi performans verebiliyor.
Çok doğru. Kesinlikle. Kesinlikle. Çok, çok doğru. Çok doğru.
Burada işte teknik unsurlar ön plana çıkıyor. İşte 40 milim hoparlör çapı, 30 milim hoparlör çapı veya 60 milime kadar yükselen. Çap küçüldükçe tisi daha iyi veriyor ama bastan feragat ediyorsunuz. Büyüdükçe de tisten feragat ediyorsunuz. Bunun arası yok ne yazık ki. Ama Siberya'da GameEkstra'da en çok satılan kulaklıklardan bir tanesi. Bunu da pas geçemeyeceğim. Özellikle sanırım FPS oyuncularının tercihi diyebilirim.
Şimdi benim dikkatimi çeken şey şu oldu. Bunu aslında söylemem lazım ama daha önce dediğim gibi açık açık söyleyeceğim. Fiyat konusunda gayet iyisiniz açıkçası. Onu değinmem lazım. Benim beğendiklerim de zaten en çok bizim ne beğendiğimizi merak ediyorlar. Razer Tournament Edition Black Widow klavyeniz çok güzeldi. Onu tavsiye ediyorum. Peki burada bulunabilirler mi? Çünkü birkaç arkadaşımız onu merak ediyordu. Burada şu an bulabilirler mi onu? Ve satın alabilir miyiz? Ve bir de daha uygun mu şu an buradaki fiyatlar?
Şu anda GameEkstra, GameX 2014 fuarında satış yapmaya yetkili tek alan. Burada her ürünü bulabilirsiniz, her markayı bulabilirsiniz. Yani Türkiye'de bulunduğunu düşündüğünüz bir marka, bir model varsa bence ilk başta GameEkstra'ya sorun. Büyük olasılıkla bizde yoksa başka yerde de yoktur.
Zaten arkadaşlarımızdan bir tanesi onu yazmış. O güzel.
Bunun verdiği güven size bir ürünü pahalı satma ve karşılığındakini bir yerde kazıklama imkanı verebilir mi? Mantıken verir. Ama sizin de söylediğiniz gibi
Ya fiyatlar uygun. Gerçekten uygun.
fiyatlarımızı belli bir çizgide tutuyoruz. Yapabildiğimiz boyutta da Özel günlerde hatta imkanlar dahilinde maliyetimize bazen maliyetinin altına çekerek oyunculara ekipman sahibi yapmaya çalışıyoruz. En iyi fiyatı vermeye çalışıyoruz. Bu çizgiden vazgeçmedik. Devam edeceğiz, merak etmeyin.
Bu çok güzel oldu zaten. Genelde bütün arkadaşlarımızın beğendiği, merak ettiği şey fiyatlar oluyordu. Bu konuda da iyi bir teminat aldık. Asıl bir de GameEkstra'nın şuna değinmek istiyorum. GameEkstra sadece şey değil yani, ürünler ve bir şeyler satmak dışında etkinliklere de ev sahipliği yapıyor. Biz Inside Tech olarak bir LoL turnuvası yapmıştık ve şaşırdı şaşırdı bayağı bir izlenimiz de oldu. Belki farkında da bile değilsiniz.
Konusu oyuncu GameEkstra bunu ilk başlangıcı oldu. Ama şu anda ne yazık ki profesyonel olarak turnuva imkanı veren bir mekan yok. Bir yerde ümit ediyorum rakiplerimiz çıksın. Bu mekanlar artsın. Ve her bölgeden oyuncular artışı olsun.
Çeşitlilik çoğalsın.
Bu bizim cidden çok büyük bir dileğimiz. Profesyonel oyuncu kitlesi arttıkça bu tabii ki bir yerde hem markaların Türkiye'ye bakış açısını değiştirecektir. Bu bizim için çok önemli. Ama profesyonel derken imkanları doğrultusunda organizasyon ve turnuva yapan yerler de var. Ama oyuncu için en önemli şey ona en üst seviye oyuncu ekipmanını vereceksin. Rakibi olan takımdaki bilgisayarlar senin takım oyuncularının bilgisayarlarından daha iyi olmayacak. En önemlisi nezih, güzel bir ortam. Sanırım şu anda bunu birleştirdik GameEkstra'da. Güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Daha da iyi olacağız. Daha iyi olma çabasındayız. Her oyuna hitap etmeye çalışıyoruz.
GameEkstra'nın en güzel yanı da bir oyuncu evinde gibi oynamak ister. GameEkstra da onu gayet iyi bir şekilde de herkese sunuyor. Hem eşit şartlarda hem de ortamıyla, çalışanlarıyla birlikte gayet onu da güzel bir şekilde sergiliyor. Ve kendi evinde gibi rahat bir şekilde de oynayabiliyorsun zaten.
Gerçekten evinde gibi.
Evet.
İyi oyuncuların zaten evlerindeki bilgisayarlar çok yüksek. Çok iyi makineler. Ekipmanları da öyle. Turnuvaya girdiği zaman aynı kaliteyi, aynı ortamı, aynı sıcaklığı yakalamak zorunda. Tabii biraz heyecanı sindirmesi lazım. Bu da GameEkstra'da antrenman yapması demek. Antrenman yaptıkça, ortama alıştıkça kendini daha iyi hissediyor. En önemli şeylerden biri bu. Çünkü o turnuva başlıyor. Herkes serverlara kelimesi geldiği vakit GameEkstra'da o elin gerçekten titrediğini,
Ya o heyecanı iyi biliyorum. İlk gittiğim zaman ki, ilk gittiğimde bayağı bir Burak arkadaşımız da iyi biliyor. Bir heyecan oluyor. Ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl olacak, nasıl geçecek falan diye.
belki dünyanın en iyi oyuncuları o masadaki o heyecanlarına sahip olamadıkları için yok olup gitmişlerdir.
Ya bir kere alıp iyi almak her zaman daha iyidir. Oyunculuk için çok önemli bu ayrıca. Klavye falan.
Zaten elit gamerların, pro gamerların bu konuda çok iyi bilgisi var.
Ve en önemli şey, bilmiyorsa bile GameEkstra'da gelip deniyor. Turnuvada kullanma şansı var. Turnuvalarda kullanıyor ve en iyi kendine uygun en iyi ekipmanı seçmiş oluyor. Kimi zaman düşük seviyeli ekipman kullanıp büyük seviye ekipman kullananları gereksiz hor görenler ne yazık ki pro gamerların arasında yer almıyor. Bunu iyi oynayamadığına yoruyor bazısı. Ama temelde bu gerçek bir oyuncunun ekipmanıyla öne çıkması gereği.
Zaten burada da GameX'te gördüğümüz kadarıyla çektiğimiz gibi kalitede gayet her şeyi test edebiliyoruz. Güzel bir şekilde burada da bakabiliyoruz. İsteyenler de GameX'te de aşağıda turnuva bölümünde de rahat bir şekilde dediğiniz gibi de oynayabiliyor. Rahat bir şekilde test edebiliyoruz yani.
Ara ara ben de gelen oyunculara katılıyorum. Bu benim için çok büyük bir keyif. İyi bir oyuncu değilim. Ama oyuncular keyif alırken onlara katılmak bana çok büyük bir keyif alıyor. Diğer taraftan şunu da fark ettim. Benim onlara katılıyor olmam onlara da bir ayrı bir keyif veriyor.
Mesela Warwick oynayışı.
Tabii.
Warwick, evet. League of Legends'ta Warwick oynuyorum. Ara ara Street Fighter ve Global Offensive'lere katılıyorum. Bundan önce Call of Duty maçlarına giriyordum.
Oo, bizim şeyimize girdiniz şimdi, şeyimize girdik. Peki bir şey diyeceğim. O zaman bir soruya daha geçelim. League of Legends her şeyimiz var. Dota'mız da var. Call of Duty nerede? Call of Duty gelecek mi? Ya da turnuvasını yapmayı planlıyor musunuz?
Call of Duty'nin çok geniş bir komünitesi vardı. Bence e-sporun başlangıcı Türkiye'de.
Türkiye'de de çok var.
Tamamıyla Türkiye'den bahsediyorum. Çok geniş bir komüniteye sahipti, çevreye sahipti. Counter Strike'la beraber. Ama yavaş yavaş bunda düşüş olmaya başladı. Ve şu anda yeterli takım oluşturulamıyor. COD 4 dediğimiz Modern Warfare, multiplayer'de en çok evet, oynanan bir oyun.
En güzel zamanlarıydı.
Kitle olarak da cidden söyleyeyim, belki de tanıştığım en üst seviye oyuncu kitlesidir Call of Duty.
Burayı kesiyoruz.
Bütün oyuncuları biz ekibimizle beraber turnuvayı organize ettiğimiz zamanlarda hadi maçlara, serverlara geçin, ready yazın derken COD turnuvalarında maplerin seçilip maçların oynanıp bize skorların geldiğini gördüğümüz bir kitledir.
<laughs> İşler çatır çatır oluyordu yani. Gidiyordu diyorsunuz.
Yarı finale geçmişler diyorduk.
Ya bir şey diyebilir miyim? Inside Tech olarak aslında biz bunu canlandırabiliriz. Bizim de çok kodu seven arkadaşlarımız var. Peki son olarak da şununla bağlayalım. Sizi nerede bulabiliriz ve turnuva yapabilir miyiz gidip? Onu merak ediyor arkadaşlar.
GameEkstra İstanbul Bahçelievler'de yaklaşık 650 metrekare alana kurulu bir mekan. Bunun 150 metrekaresi gaming showroom'u. Geri kalan mekan turnuva alanı, canlı yayın odası, bootcamp odası, seyirci bölümü, projeksiyon bölümü ve turnuva alanıyla geniş bir mekan. Burası 7 gün boyunca açık ve sadece oyunculara açık. Bunu söylemek istiyorum.
Çok güzel.
Oyuncuysanız gelin.
Oyuncuysanız yürüyün gidin.
Ne olursan ol,
Gel değil de oyuncuysan gel.
gel değil de oyuncuysan gel yani. Yanımızda ol.
Ambiyansı gördükleri zaman zaten anlayacaklardır kesinlikle.
Turnuva yapabilirsiniz. Turnuvalarımızı GameEkstra.com'un ekipman satış sitesinin haricinde GameEkstra.org'da turnuvaları duyurduğumuz sayfadan turnuvaları görüp aynı yerden kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Baktınız istediğiniz oyun yok, geniş bir kitlesi olduğunu düşünüyorsunuz. Bizim organizasyonla ilgilenen arkadaşları arayın. Sizden bizden farklı kişiler değil. Selam, ne haber? Ben şu komünitenin bu oyunu yapmak istiyorum, yardımcı olur musun dersen tabii ki mail atın biz size cevaplarız tarzında bir cevap gibi değil. En samimi, en doğru şekilde yardımcı olmaya çalışacak bir ekibimiz var. Biz oyuncuları bekliyoruz. Her oyun kitlesinden.
Evet arkadaşlar, Arda Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. GameX 2014'te GameEkstra'daydık. Ambiyans çok güzel, ortam çok güzel. Kesinlikle gelmediyseniz gelin, bekliyoruz buraya. Ve GameEkstra'da yolunuz düşerse muhakkak gidin. Oyuncuysanız muhakkak tavsiye ettiğim, çok beğendiğim güzel bir yer. Ve oradaki kitle, insanlar da çok iyi insanlar, çok yardımcı olacaklardır size. Arda Bey çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Son bir şey daha.
Ben son bir şey daha gösteriyorum.
Son bir şey daha.
GameEkstra.
GameEkstra.